Merhaba, bu videoda sizlere grup komutundan bahsedeceğim. Ekranımızda bazen bazı şekiller e, belli bir grup yapısı altında bulunabilirler. Bunları e, hareket ettirmek istediğimizde bir grup olarak nitelendirebiliriz. Bu e, blok olarak da kullanabileceğimiz bir nesne olabilir belki ama blok yapmak istemiyorsak e, belli bir yapıda olmasını isteyebiliriz. Örneğin çok büyük bir makine parçasında bir dişli takımını milleriyle beraber bir grup olarak atayabilirsiniz. Ya da e, bir mimari içerisinde bir odayı e, içerisinde bulunan aksesuarlarla beraber e, bir grup haline getirebilirsiniz. Hareket etmesi gerekiyorsa hepsini bir hareket ettirirsiniz. Dolayısıyla bu tür çalışan bir komutumuz var. Tools altıda bulunan e, grup isminden e, yeni bir tane grup meydana getirebilirsiniz. Örneğin Unnamed Group olarak komuta tıkladım. Nesneyi seçtim. Hangilerini gruplamak istiyorum? Enter tuşuna bastım. Bakın bunlar artık tek bir grup haline gelmiş oldu. Dolayısıyla bunların birini tek bir çizgiyi hareket ettirmek istediğimde diğer tüm nesneler de birlikte hareket etmiş oluyor. Aslında burada biz bir sanki polyline oluşturmuşuz gibi bir e, şekil oluştu, e, iz, izlenim verildi ama bu aslında öyle değil. Şöyle grubu dağıttık ungroup komutunu kullanarak. Burada İçerisinde de şöyle biçimler olduğunu düşünecek olursanız yeniden gruplama yapalım. Gördüğünüz gibi nesneleri seçip Enter tuşuna bastıktan sonra artık bir grup işlemi gerçekleştirilmiş oluyor. Tekrar komutu dilersek e, patlatma yöntemini kullanarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Nasıldı? Ungroup komutunu kullanarak patlatma işlemini gerçekleştirip ayırabiliyorduk nesnelerimizi içerisinden. Buradan e, bir de ayarlar bölümü var. Bakın şuradan Create kısmına geldiğimde oluşturmuş olduğum grup yönetimini buradan inceleyebiliyorum. Mesela bir tane grup yapalım. Nesneye oluşturduğum. Burada şimdi yönetim paneline gidelim. Burada bir isim vererek grup oluşturalım. Bunu ben çözeyim. Şimdi şuradan yeni bir tane grup oluşturacağım. Öncelikle isim diyorum. Buna e, panel diyelim. Açıklama yazabiliriz. Bu seçilebilir yöntem olabilir diyoruz. E, select entities diyoruz. Hangileri gruba dahil edilecek? Bu şekilde nesneyi verdim. Ve bakın panel isminde bir grup artık meydana getirilmiş oldu. E, dolayısıyla artık ben panel ismindeki grubu rahatlıkla yönetebilirim. Bunu istediğim bir yere alıp e, hatta bunun kopyalarını dahi oluşturabilirim. Bakın bir kopyasını meydana getiriyorum. Burada rahatlıkla çalışma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi e, gruplardan bir tanesini şöyle çözebiliriz. Ungroup komutunu kullanarak bu işlemi gerçek e, geri dışarı çıkartabiliriz. Yine e, adlandırılmış gruplar içerisinde panel grubumuzu buradan görüyoruz. İstersek bu grubun ismini değiştirebiliriz. İçerisine yeni nesneler ekleyebiliriz ya da e, içerisinden herhangi bir nesneyi çıkartabiliriz. Dışarıya alabiliriz e, grup komutunu kullanarak. Grup komutunu Doğrudan Tools altından çalıştırabileceğimiz gibi un, e, komut satırına group yazmaya başladığımızda bakın doğrudan grup komutu devreye girecek ve buradan aynı işlemi gerçekleştirebiliyor olacağız. Ee, az önce de görmüş olduğunuz gibi bir de hızlı e, adsız gruplandırma komutumuz var. Burada da e, adsız bir grup oluşturmak için doğrudan nesneleri seçip Enter tuşuna basmamız yeterli. Bunlar hep geçici komutlar olarak düşünebilirsiniz. E, Unnamed Group kısmını e, geçici olarak tanımlayacağınız, yani bir kerelik, iki kerelik kullanacağınız belki e, bir grup olabilir ama daha ileri düzey, yani sürekliliğini istediğiniz ve yönetimini daha kolay olmasını istediğiniz gruplar olursa da buradan e, grup paneli içerisinden bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, bu dersimizde de sizlere grup komutundan bahsetmiş olduk. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.